Hastalarımız bize soruyorlar. Gebelik öncesinde hocam e, herhangi bir jinekoloğa gitmemize gerek var mı diye. Evet, var. Peki biz neler yapıyoruz e, hastayla görüşmemizde? Öncelikle bir ultrasonografi ile rahim ve yumurtalıklara bakıyoruz. Gerekirse rahim ağzı simir testini yapıyoruz. E, ve en geç e, gebe kalmadan bir ay öncesinden mutlaka folik asit başlıyoruz. E, Bunun haricinde eğer kişinin e, vücut kitle indeksi yüksekse, yani kilolu bir kişi ise bunun kilosunu uygun seviyelere getirmeye çalışıyoruz. Diyet ve egzersiz tedavileri öneriyoruz. Ve özellikle son dönemlerde aşırı derecede gebelerimde diş ağrısı olmaya başladı. Bu nedenle bence gebe kalmadan önce mutlaka bir diş hekimine gitmelerini öneriyorum. Eğer kişide bir e, kalp hastalığı, e, yüksek tansiyon, şeker hastalığı ve tiroid hastalığı gibi herhangi bir hastalık varsa e, bunun tedavisinin düzenlenmesini ve uygun seviyelere getirildikten sonra e, gebe kalınmasını öneriyoruz. Özellikle bir epilepsi gibi ya da herhangi bir psikiyatrik hastalığınız varsa ve bu konuyla ilgili önceden ilaç kullanıyorsanız bu ilacın kademeli olarak dozunun azaltılması ya da ondan sonra bırakılması ya da başka bir ilaca geçilmesini öneriyoruz.